Durma biçimi olarak apartman blokları. Yatay, dikey, düşey özellikle. Uyumsuz, hiç benzemez, sırasız domino taşları gibi dizili. Puan toplamak imkansız. Fil dişinde karabenek tanımları. Say say, tekrar say. Kahkahalı eğlence halleri, sözsüz uzak karşılaşmalı. Bir böcek yerleşmiş, o da sararmış beyazlarımıza yerleşmiş der, geçeriz. Bu iddiasız oyun. Eskimekle ilgili mi? Hatta yarım adım geri mi? Bemol. Kalınlaşsın seslerimiz. Ayva tüylerini tıraş edip erkek olmak. Ben de kahraman kere kahraman olacağım. Düşey ve hızla. Korunma biçimi olarak apartman boşlukları. Dönerek düşey, dönerek dikey, baş dönmeli boşluk, tutunmalı trabzanlı, ferforje veya masif cilalı veya kompakt hepsi birlikte. Kuyuya döne döne indiren çıkaran bir çıkrık çıkırdar durur, çıkırdar durur, çıkırdar. Kulaklarım da bilsen ne kadar Nemrut. Şarkıları sevmiyor. Bir bir eksilmeli, bir bir artmalı, tel örgülü nefes almalı bir asansör. İnip çıkıyor, inip çıkıyor. İn, çık, in, çık, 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 çık. Sen nereden sayıklamalı bir kahramandın? Bir hezeyan biçimi olarak apartman daire içleri. Balkonlarında düşeye gerilip sabit dikey boyalı paslanmış parmaklıklar. Oda oda bölünmüş karıncık kulakçık kalbe benzetilip durulan yanılgı. Bu bu kadar bir oyundur. Biz bu duvarları ve odaları taklit ede ede örsek bu kadar olur. Biz bu duvarları taklitten örülmüş odaların içine sesler yerleştirsek bu kadar kardeş olur. Bu kadar kardeş olur. Siz birbirinize mi baktınız doğarken? Siz her biriniz yolda yürürken aksak kostak kahraman, kendine mühim bir zeybek efesi. Artık balkonlarda oturup bir çay molası. Vazgeçme biçimi olarak apartman terasları. Geniş alan bunlar, hareket et, fırlat kendini oradan oraya. Batı, doğu, kuzey, güney, geri kalan hepsini karıştır.
Oyunları ezberledin, gizli söz söylemeyi sevdin. Oralarda ve alışılagelmiş voltalar haliyle ve döndürülen tesbihler ve erkeklerin gizli baktığı kahve falları. İçerisi dışarısı gibi, içerisi dışarısı gibi, dışarısı içerisi gibi, dışarısı içerisi gibi. Tek omzunda ceket taşımayı da öğreneceksin balkonlarda. Sana daha neler öğretecekler. Sen tek yön biletli bir kahraman. Eşlikçi elbiselerini ütüle. Hepimiz burada otursak bile gideceksin. Gidip geleceksin. Git, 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 gel, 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 gitme, gitme, gel, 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 gel. Bu hafızalı teraslar hem seni tutuyor aklında hem manzarayı. Bir yangın merdiveni olarak apartman hepsi kurtarılmayı bekliyor. Sen belki çiçekleri sulamaya, olur mu olmaz mı bilmem. Yatay, dikey, belki düşey, aşağı.